Dünya genelinde haftada beş gün mesai anlayışından uzaklaşmak isteyenlerin sayısı artıyor. Gelişmiş ülkelerde bazı şirketler haftada dört gün mesai modeline geçerken İngiltere'de yapılan bir araştırmadan bakın hangi sonuçlar çıktı.
Yapılan bir araştırmaya göre evet, haftada dört gün çalışıp sekiz saat mesai yapmak verimliliği artırıyor.
Bir yönden doğru, insanların modu düşmeden e, dinlenme fırsatı olur. Biz millet olarak biraz tembelliğe yatkın olduğumuz için belki tembelleştirebilir de.
Haftada dört gün sekiz saat mesai verimliliği arttırdı. Bu durum hem şirketleri hem de çalışanları mutlu etti.
Çok fazla çalışıldığı zaman verim alınamaz. Araştırmalar da bunu gösteriyor bence.
Gelişmiş ülkelerde bazı şirketler haftada dört gün mesai sistemine geçti. İngiltere'de yapılan bir araştırmadansa çarpıcı sonuçlar ortaya çıktı. Haftada dört gün sekiz saat mesai ile üç binin üzerinde çalışanı bulunan yetmiş şirketin verimliliğinin yüzde kırk dokuz bu yöntemle arttığı ortaya çıktı.
Bize dokuz saatten fazla çalışıyoruz bazen. Arttırır verimliliği, öyle düşünüyorum. Çünkü yeri geldiği zaman yoruluyoruz, ediyoruz ya da kendimize vakit ayıramıyoruz.
Az çalışırsan bizim şey biraz, Türk insanı kaytarmayı seviyor ya genel olarak. Sanmıyorum yani.
Modele göre çalışma günü haftada dörde düşüyor. Mesai saatleri ise otuz iki saatte sınırlanıyor. Çalışanların maaşında da herhangi bir kesintiye gidilmiyor.
Peki ister miydin haftada dört gün çalışıp sekiz saat mesaiyle aynı maaşı almak?
Valla istemezdim. Neden istemezdim?
Yani bence yedi sekiz saat ideal yani.
Peki haftada dört gün olunca?
Haftada beş gün bence ideal ya. dört gün az olur.
Bu sisteme en son Belçika geçmişti. Ülkede aynı zamanda çalışanlara işle ilgili mesaj ve e-postalara cevap vermeme hakkı da tanındı.
Öyle miymiş o? Güzelmiş o zaman sistem.
Aileyle ilgili bir şey yapıyorsun mesela, seni işle ilgili arıyorlar. O anda bütün işle olan şeyin de kopuyor, aileyle olan ilgin de kopuyor. Her şey kopuyor yani.
İzlanda, İskoçya ve Japonya'da beş günlük mesai sistemini kısıtlamak isteyen ülkeler arasında.
İşte ne kadar verimlilik oranı arttıysa, Türkiye'de de mantıklıysa yapılabilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.